Şimdi şu iki soru otuz altı ve otuz yedi çok birbirine benzer ama farklı bir şeyi anlatan sorular. Ona dikkat etmeni isteyeceğim. Bak. Diyor ki farklı derinlikteki üç bölgeden oluşan bir dalga leğeni su ile dolu. Tamam, derinlikler farklı. Dalga leğenin K ucunda oluşturan F frekansı bir. Bak, bir tane düzlemsel dalganın ilerleme deseninin üstten görünümü şekildeki gibi diyor. Bak, bir tane. Yani olay ne biliyor musun? Bir tane dalga oluşturduk düşün. Saniye saniye fotoğraflarını çektik ve o fotoğrafları birleştirdiğimizde oluşan desen bu. Burada biz e, dört, sekiz, on bir tane dalga oluşturmadık. Biz bir tane dalga oluşturduk ve bu dalganın saniye saniye fotoğraflarını çektik. Ve oluşan desen bu oldu. Yani bir tane dalganın saniye saniye ilerlemesini çektik ve o fotoğrafları birleştirdiğimizi düşün. Yani on bir tane dalga oluşturmadık biz burada. Ona dikkat et. Dalga leğeninin K L, L M ve L N bölgenin derinlikleri sırasıyla bu ve düzlemsel dalga bölgelerde frekansları bu olduğuna göre. E şimdi şöyle düşün bakalım. Bir tane dalga gönderiyorsun. Aralarında saniye saniye uzaklıklar iki D. Sonra D, sonra üç D oluyor. Şimdi aralarındaki uzaklık saniye saniye dalganın artıyorsa burada hızı artmış bayağı. Hani burada ne bileyim yavaşlamış, burada işte belli bir sabitte. Yani şöyle söyleyeyim. Aralarındaki mesafe azken burası derinlik az demektir. Yani ben buradaki derinlikleri kıyaslarken M N'nin derinliği K L'den büyük, K L'nin derinliği de L M'den büyük diyeceksin. Çünkü saniye saniye düşün fotoğraflarını çekiyorsun. Bir dalganın bak. Bir sürü dalga oluşturmuyoruz. Bir dalganın ve derinlik aralarındaki uzaklıkla bir orantısı var. E nasıl yani, yavaşlarsan aradaki uzaklık artacak. Saniye saniye çekiyorsun yani sonuçta fotoğrafları. Derinliklerin arasındaki ilişki bu olacak. E zaten soru sana diyor ki F frekanslı bir düzlemsel dalganın diyor. Sen bu derinlikler değişti diye senin frekansların değişiyor mu? Değişmeyecek. Yani frekanslar F bir eşittir F iki eşittir F üç olacak. Derinlikler ise H üç büyük H bir olması lazım değil mi? Evet. H bir büyük H iki olacak. Bu bir tane dalga için konuştuğumuz bir durum. Tamam, anlayabildim mi? Çünkü aralarındaki uzaklık saniye saniye burada azalmış, burada artmış, burada iki D'de. E bu da derinlikle orantılı bir durum. Derinlik arttığı için hız artmış, aralarındaki saniye saniyede uzaklık artmış. Bir dalga gönderdik. Dikkat et. Soruyu o yüzden dikkatli okuyun. Bak burada farklı. Bir dalga leğeninde doğrusal dalga kaynağı ürettiği periyodik su dalgaları. Bak. Burada fotoğraf yok. Burada ilk bunu oluşturmuş. Sonra bunu oluşturmuş. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu.
Yani o cetvel hep vurmuş yani. Üstten görünüm şekildeki gibi olmakta. Buna göre. Şimdi bunun sebepleri ne olabilir? Normalde derinlik sabit olsa, kaynağınız da sabit olsa bunların aralarındaki uzaklık değişmezdi. Şimdi şu yorumu yapabilirsin. Sağa doğru giderken, sağ bu taraf olsun. Dalgalar arasında uzaklık arttığı için sağa doğru derinlik artmış olabilir. Zaten sana olabilir diye soruyor. Ya da şöyle ekranda göstereyim. Bak bir dalgayı şöyle oluşturduk. İkinciyi de oluşturduk. Diğer üçünü böyle oluşturduk. E şimdi böyle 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 oluşturduğunda zaten çok sık dalga oluşturursun. Aralarındaki uzaklık ne olacak? Az olacak. Bak derinliği düşünmüyorsun burada. Burada çünkü dalgalar oluşturuyoruz. Bir dalgayı oluşturduk gidiyor. İkinciyi de oluşturduk gidiyor. üç, dört, beş çok sık gidiyor. Demek ki sen kaynağın frekansıyla oynamış olabilirsin burada işte. Yani kaynağın frekansını arttırmışsındır ve şunları bayağı birbirine yakın yapmış olabilirsin. Kaynağın titreşim frekansı artmış olabilir. Kaynağın titreşim periyodu artmış olabilir diyor. Periyodu artsaydı bunlar birbirine yakın olmazdı. Çünkü periyot neydi? Bir dalganın geçmesi için geçen süre. Yani periyot şöyleyken neydi? Çok mu az mı? Şöyle. Vurdum kaldırdım. Vurdum kaldırdım. Böyle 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 yaparken burada periyot az. E, periyot çok olduğunda aheste aheste. Aheste aheste. Anladın mı? Yani en son gelen dalgalar birbirine yakın olduğu için seni böyle bir dalga oluşturman lazım. O cetveli böyle böyle vurman lazım. Bayağı diye <laughs> yapıyoruz. Yani frekans artmış, periyot azalmış diyecekti. Tamam. Yani periyot artmış olamaz. Periyodu azalmış demesi gerekiyordu. Bu o yüzden yanlış olacak. bir ve iki. Bu iki sene sınavda farklı yıllarda sorulmuş bir sorunun değiştirilmiş hali. İşte sınavda bu iki soruyu sormuşlardı. Gel diğer taraftan şu stroboskopa girelim. Yani artık müfredatta var mı yok mu? Çok belli değil gibi ama aslında soruluyor bence. Çok basit bir şey. Gel bunu da bir diğer tarafta seninle konuşalım. Çok basit bir şey. Sonra da engellerden yansımaya geleceğiz. Biraz buralar hafif zorlayabilir ama zannetmiyorum. Kolay şeyler çünkü.